Merhabalar arkadaşlar. Seve Seve KPSS kanalına hoş geldiniz. Ben psikolojik danışman Selman Metli. Bugün arkadaşlar size kişiselleştirme becerisinden bahsedeceğim. Problemin kişiselleştirilmesi, amacın kişiselleştirilmesi ya da anlamın kişiselleştirilmesi şeklinde 3 alt başlığı olan bu beceride zaman zaman, zaman zaman kafamız karışabiliyor arkadaşlar. Özellikle problem ve anlam konusunda ciddi kafa karışıklığı olduğunu düşünüyorum. O yüzden öncesinde bu üç beceriyi tanımlayıp sonrasında birbirinden nasıl ayırt edeceğimize ilişkin bir üçlü sorgulama yöntemi gösterip ardından arkadaşlar yaklaşık 20'ye yakın örneği de analiz edeceğiz hep birlikte. Hangisi problem, hangisi anlam, hangisi amaç şeklinde bir değerlendirmede bulunacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen önce tanımla başlayalım. Anlamın kişiselleştirilmesini nasıl tanımlıyoruz arkadaşlar? Danışanın duygusunun ve bu duyguya neden olan olayın ifade edilmesidir. Şimdi arkadaşlar burası çok önemli. Yani sizin anlamın kişiselleştirilmesi kavramıyla danışanın duygusu kavramını eşleştirmeniz lazım. Çünkü anlamın kişiselleştirilmesi deyince yüklemde duygu arayacağız arkadaşlar. Bakın cümlenin en önemli, en vurgulu öğesi yüklemdir. O yüzden mesela arkadaşların seni önemsemediği için kırgınsın diyor. Kırgın olmak, üzgünsün, öfkelisin, mutsuzsun, işte yıpranmışsın, incinmişsin gibi duyguları gördüğümüzde arkadaşlar aklımıza anlamın kişiselleştirilmesi gelecek. Problemin kişiselleştirilmesinde ise asıl vurgu arkadaşlar problem davranıştır. Bakın duygu da yine cümle içinde geçebilir ama yüklem, yani vurgulu öğe olan yüklem arkadaşlar problem davranış şeklinde ifade edilmiştir. Ne gibi? Mutsuz hissediyorsun çünkü sınavda başarılı olamadın gibi. Şimdi bunları kabaca tanımlıyorum. Birazdan dediğim gibi çok fazla örnek üzerinden tek tek analiz ettiğimde daha da netleşecek. Duyguya mı vurgu yapılmış, problem davranışa mı vurgu yapılmış? Her problem davranışa vurgu yapılması problemin kişiselleştirilmesi anlamına mı gelir? Hayır. Arkadaşlar buradaki farkı nereden yakalayacağız gibi ayrıntılara gireceğiz. Ancak şimdi kabaca tanımlıyoruz. Amacın kişiselleştirilmesi hikayesi ise arkadaşlar bu ikisine oranla biraz daha kolaydır. Çünkü istendik durumun ifade edilmesi vardır. Bir danışanın amacının ifade edilmesi vardır. Bakın aynı örnek üzerinden gittiğimizde mutsuzsun çünkü sınavdan istediğin puanı alamadın. Buraya kadar puanı alamadın dediği için problemin kişiselleştirilmesi olur. Halbuki yüksek not almayı isterdin denildiğinde danışanın amacı vurgulandığı anda arkadaşlar amacın kişiselleştirilmesi haline geliyor. Peki hocam ben amacın kişiselleştirilmesini sorularda çok net buluyorum. Hemen gidip işaretleyebiliyorum ama problem mi, anlam mı zorlanıyorum. Arkadaşlar üçlü bir filtreden geçireceğiz. Bir örnekte anlam mı problem mi arada kaldıysanız bakın bu üçlü filtrenin içinde amaç yok. Bu üç soru problem mi anlam mı? Bunu birbirinden ayırmak için oluşturulmuş bir üçlü filtreme arkadaşlar. İlk soracağınız soru. Örnek. Bahsedilen durum yani olumlu mu olumsuz mu? Arkadaşlar olumluysa sadece anlam olabilir. Çünkü olumsuz bir durum, problem ancak olumsuz bir durumla ilişkilendirilebilir. Ancak her olumsuz cümle problemin kişiselleştirilmesi değildir. Anlam da olabilir. Yani kabaca toparlarsak cümle olumluysa sadece anlam olurken olumsuzsa ikinci soruya geçmemiz lazım. Çünkü hem problem hem anlam olabilir. Şimdi geçtik ikinci soruya. Yükleme baktık. Olumsuz çekimli bir fiil var. Başarılı olamadın gibi bu tarz bir fiil var. Ancak bu eylem danışan tarafından gerçekleştirilmemiş. Örneklerini birazdan göreceksiniz arkadaşlar videonun ilerleyen kısımlarında. Eğer danışan tarafından gerçekleştirilmemişse o zaman anlamın kişiselleştirilmesi olur. Yüklem olumsuz çekimli bir fiil olmasına rağmen eğer ki bu durum danışan tarafından gerçekleştirilmemişse, özne danışanımız değilse o zaman cevabımız yine anlamın kişiselleştirilmesi olur. Danışanımızsa problemin kişiselleştirilmesi olur. Bunun örneğini birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Üçüncü soru bizim işimizi iyice kolaylaştıracak. Üçüncü bir soru arkadaşlar. Yüklem çekimli olumsuz bir fiil mi? O zaman problem. Yüklem duygu mu? O zaman anlamın kişiselleştirilmesi haline geliyor. Şimdi hocam ne anlatıyorsun? Sen deminden beri tanım üzerinden gittin. Kabul. Bu şekilde henüz bu haliyle tam olarak zihninizde netleşmiyor arkadaşlar. Ancak şimdi örnekler üzerinden tek tek gidip analiz ettiğimizde ben yaklaşık 20'ye yakın cümleyi tek tek incelediğimizde kafanızda netleşeceğine inanıyorum. Hemen bakalım. Çok öfkelisin çünkü karşına çıkan fırsatı kaçırdın. Fırsatı kaçırdın. Şimdi bakıyoruz. Fırsatı kaçırmak. Anlamca bakmıyoruz arkadaşlar buna. Yapı olarak bakıyoruz. Fırsatı kaçırdın. Burada çekimli, önce ilk sorumuzu soralım. Olumlu mu olumsuz mu? Olumsuz. Fırsatı kaçırdın anlamca olumsuzdur. Ancak yüklemin yapısına baktığımızda olumsuz çekimli bir fiil göremiyoruz arkadaşlar. Fırsatı kaçırdın denildiğinde maz, mez, sız, siz, mame gibi bir olumsuzluk eki yok. O zaman anlamın kişiselleştirilmesi diyebiliyoruz. Bakın yüklemde olumsuz çekimli fiil görmediğimiz için anlamın kişiselleştirilmesi dedik. İkinci soruya geliyor. İkinci örneğe geliyor. Yüreğin sıkılıyor. Çünkü beklediklerini elde edemedin. Şimdi bir, olumsuz mu? Evet, ilk soruda sıkıntı yok. İkinci soruya geçiyorum. Eylem danışan tarafından mı gerçekleştirilmiş? Elde edemedin. Elde edemeyen kim? Danışanımız. Tamam. İkinci öncülü de sağladık. Şimdi yükleme bir bakalım.
Elde edemedin. Olumsuz çekimli fiil mi? Evet. Olumsuz çekimli fiil olduğuna göre bu problemin kişiselleştirilmesi oluyor bakın arkadaşlar. Üçüncü, hemen geçiyorum bakın üçüncü örneğe. Düş kırıklığına uğradın çünkü derslerinde başarısızsın ve başarılı olmak istiyorsun. Bakın hemen istendik durum devreye girdi. Çok kolay bir şekilde burada hiç tereddüt yaşamadan amacın kişiselleştirilmesi diyeceğiz. Şimdi dördüncü örneğe bakalım arkadaşlar. Çok mutlusun çünkü arkadaşlarınla artık daha iyi geçiniyorsun. Soru bir neydi? Cümle olumlu mu olumsuz mu? Bakıyorum çok mutlusun diyor. Olumlu bir cümle var. Artık ikinci, üçüncü soruya geçmeme gerek kalmadı. Çünkü cümle olumluysa değerli hocalarım cevap direkt anlamın kişiselleştirilmesi oluyor. Geri kalan filtrelere ihtiyacımız kalmıyor. Çok gerginsin çünkü okulda başarılı olamadın. Olumsuz. Birinci cümle ilk şartı sağladı, olumsuz. İkiye geçiyorum. Başarılı olamadın. Olumsuz çekimli fiil danışan tarafından mı gerçekleştirilmiş bakıyorum. Başarılı olamayan kim? Danışan, sen. O zaman evet, problemin kişiselleştirilmesi olabilir. Üçe bakıyorum. Başarılı olamadın. Olumsuz çekimli fiil mi? Evet. Duygu yok. Yüklemde olumsuz çekimli fiil var. İşi garantiye aldık üçüncü soruyla da. Evet, karşımızda bir problemin kişiselleştirilmesi var. Oldukça neşelisin çünkü annenle baban artık iyi geçiniyorlar. Yine birinci soruyla ilk filtreyle çözebileceğimiz bir örnek oldu arkadaşlar. Oldukça neşelisin çünkü annenle baban iyi geçiniyorlar. Olumlu bir cümle bitti. Direkt anlamın kişiselleştirilmesi üzerine yanıtı bulduk. Lütfen dikkat. Çok üzülüyorsun çünkü arkadaşların tarafından kabul görmüyorsun ve benimsenmek istiyorsun. Bakın ne oldu arkadaşlar? Hemen gördüğünüz gibi istendik durum ifade edildi. Arkadaşların tarafından benimsenmek istiyorsun vurgusu yapıldı. Hiç tereddüt etmedik, hiç soru sormadık. Olumlu mu, olumsuz mu, çekimli fiil var mı, yok mu? İstendik durumu gördüğümüz anda hemen amacın kişiselleştirilmesine gittik arkadaşlar. Şimdi buraya dikkat. Çok sinirlisin çünkü sana yönelik eleştirilere cevap veremiyorsun. 1. Olumsuz mu? Olumsuz. Yükleme bakıyorum. Olumsuz çekimli fiil var mı? Verememek. Mame eki almış var. Problemin kişiselleştirilmesi aklıma geliyor. Tekrar yükleme baktığımda bir duygu göremiyorum. O zaman hemen çok basit bir şekilde bakın yükleme baktım. Cümlenin olumsuz olduğunu önce kanaat getirdim. 2. Yükleme baktım. Olumsuz çekimli fiili gördüm. Cevap veremeyen kim? Danışanımız. Hemen sağladım. Yani öznenin danışanımız olduğunu fark ettim. Bu sağlamayı da yaptım. Baktığımda yüklemde de duygu olmayınca hemen gönül rahatlığıyla problemin kişiselleştirilmesini buldum arkadaşlar. Hayal kırık, bu örneğe çok dikkat edin. Şimdi buraya odaklanın değerli hocalarım.
Hayal kırıklığına uğradın. Çünkü arkadaşın sınavdan önce sana notları vermedi. Peki. Birinci soruyu soruyoruz. Olumsuz mu? Olumsuz bir durum mu var? Evet hocam. Olumsuz. Güzel. İkiye geldim şimdi. İkide ne diyorduk arkadaşlar? Eylem, olumsuz durum danışan tarafından mı gerçekleştirilmiş? Bakıyoruz. Vermedi. Notları vermedi. Vermedi. Olumsuz bir fiil. Çekimli bir fiil. Hocam olumsuz çekimli fiil hemen aklımıza problemi getirdi. İşte bu sınavda karşınıza gelirse en fazla sizi çeldirme ihtimali olan durum. Çünkü arkadaşlar dikkat edin. Notları vermeyen kim? Yani öznemiz kim bu soruda? Arkadaşı. Danışanımız değil. Notları vermeyen danışanımız değil. Arkadaşı. O zaman bakın burada olduğu gibi yüklemde olumsuz çekimli bir fiil olsa dahi eylem danışanımızın dışında biri tarafından yapılmışsa bakın yanıt ne oldu? Anlamın kişiselleştirilmesi oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın dikkat etmeniz gereken çok önemli nokta burası. Yüklem olumsuz bir çekimli fiil olsa dahi eylem danışan tarafından gerçekleştirilmediyse yine anlamın kişiselleştirilmesi oluyor. Tatile gidemeyeceğin için kendini kötü hissediyorsun. Kafa dinleyebileceğin bir tatile gidebilmek isterdin. Artık bunun üzerine çok fazla konuşmaya gerek yok. Son cümlemiz istendik durum eşittir amacın kişiselleştirilmesi. Ev işlerinden çok bunalmışsın. Kendine biraz zaman ayırmak istiyorsun. Yine bir pekiştirme olsun bize. Ev işlerinden çok bunalmışsın. Yine istendik bir durum, zaman ayırmak isteme. Direkt amacın kişiselleştirilmesi olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Akrabaların sana baskı yaptığı için kızgınsın. 1. İlk sorumu sordum. Olumsuz. Tamam. 2. Eylem, olumsuz eylem danışan tarafından mı gerçekleştirilmiş? Kızgınsın diyor. Bakıyorum duygu var. Değil mi sonunda? Kızgınlık, öfke duygusu var. Kızgın olan kim? Danışanımız. O zaman arkadaşlar üçüncü soru yüklemde ne var? Duygu var. Hemen bizi anlamın kişiselleştirilmesine götürüyor. Hiddetlisin çünkü en yakın arkadaşın doğum gününü hatırlamadı. Bakın yine çeldirici örneklerimizden bir tanesi. Olumsuz mu ilk soru? Evet. İkiye geldim. Olumsuz eylem danışan tarafından mı yapılmış? Hayır. Doğum gününü hatırlamayan kim arkadaşlar? Danışanımızın en yakın arkadaşı. Hocam yüklemde olumsuz çekimli fiil var. Hatırlamadı gibi. Niye problem olmuyor? Çünkü hatırlamayan danışanımız değil. Olumsuz eylem danışanımız tarafından yapılmadığı için. Bu yine anlamın kişiselleştirilmesi olur arkadaşlar. Bakın püf noktayı gördünüz mü? Olumsuz çekimli fiili görsek dahi hemen probleme gitmiyoruz. Ne yapıyoruz? Özneyi buluyoruz. Özne danışanımızsa probleme gidiyoruz. Başka biri ise yine anlama gidiyoruz. Bu örnekte olduğu gibi iyice pekişmiştir diye düşünüyorum. Kederlisin çünkü maddi anlamda başarılı olamadın. Ya olamayan bir olumsuz mu? Olumsuz. 2. Başarılı olamadın. Olumsuz çekimli fiil var. Peki başarılı olamayan kim?
Danışanımız. Ha, o zaman gönül rahatlığıyla bakın bütün şartları sağladı. Problemin kişiselleştirilmesine gidiyorum. Yüklemdeki olumsuz çekimli fiilden sonra özneyi buldum. Özne danışanımız. Eyvallah. Problemin kişiselleştirilmesi oldu bakın gördüğünüz gibi. Dehşete kapılmış hissediyorsun. Çünkü yaşanan kazayı durduramadın. Olumsuz mu? Evet. Kazayı durduramadın. Durduramayan kim? Danışanımız. Problemin kişiselleştirilmesi. Olumsuz çekimli fiil var. Özne danışanımız. Durumda olumsuz. Yapıştırdık. Problemin kişiselleştirilmesi. Bak nasıl, ne kadar pratikleştik arkadaşlar. Gergin hissediyorsun. Çünkü deneme sınavlarından beklediğin puanı alamadın. Emeğinin karşılığını almak isterdin. Yani istendik durum vurgusuyla hemen gönül rahatlığıyla amacın kişiselleştirilmesini yazabiliyoruz soruya. Çok mutlusun. İnşallah bu sizin için geçerli bir kişiselleştirme olur. İstediğin yere atanmanın gururunu yaşıyorsun. İlk soruda bitirdik. Olumlu mu, olumsuz mu? Olumlu. Geçtik. Anlamın kişiselleştirilmesi. Bakın birinci filtreyle cevabı bulduk bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Pişmanlık yaşıyorsun. Çünkü hayatta beklediğin fırsatlar gelmesine rağmen değerlendiremedin. Olumsuz mu? Evet. Yüklem olumsuz fiil mi? Değerlendiremedin. Olumsuzluk eki almış bir çekimli fiil. Kabul. Peki değerlendiremeyen danışanımız mı? Evet. Beklediğin fırsatları değerlendiremedin. Kim? Danışanımız. O zaman bu bakın şartların hepsini sağladı. Problemin kişiselleştirilmesi olacaktır. Patronun hak ettiğin ücreti vermediği için işine odaklanamadın. Güzel. Olumsuz mu? Evet. Odaklanamamak. Olumsuz çekimli fiil mi? Evet. Kim? İşine odaklanamayan sen. Yani danışanımız. O zaman bakın bu sorunun doğru yanıtı da problemin kişiselleştirilmesi olur. Burada aklınıza ücreti vermeyen patron gelmesin, işine odaklanamadın vurgusuna bakacağız arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Yükleme bakıyoruz yani. O yüzden bu da problemin kişiselleştirilmesi oluyor. Hayranlık hissediyorsun çünkü tuttuğun takımdan hiç ummadığın bir performansa şahit oldun. Olumlu mu? Olumlu. Bitti. Bakın ilk soruda yine noktayı koyduk. Anlamın kişiselleştirilmesi arkadaşlar. Artık bakın bu problem, anlam, amaç üçüyle ilgili bu beceriyi sorularla, örneklerle pekiştirdik. Bu saatten sonra ben bu videoyu bir ya da iki kere izlediğinizde hiç kimsenin artık kişiselleştirme becerisinden gelecek hiçbir soruyu kaçıracağını zannetmiyorum arkadaşlar. Artık buradan soru kaçırmayacağız. Daha önce iki defa soruldu. Bir kere daha keşke gelse de yapabilsek diyeceğiniz bir konu haline geldi diye düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala eğer abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilir, yorum yapabilir. Aklınıza takılan şeyleri yorum kısmına sorabilirsiniz. Buna benzer videolar karşınıza gelmeye devam edecek arkadaşlar. Hepinize başarılı çalışmalar diliyorum.